Bak abi ne diyor? Hadi abinin sırtına bin. Bin bakalım abinin sırtına.
Ay tutun şimdi.
Bin. Tut.
Tutun.
Kalk Efe, kalk bakalım. Yavaş Efe, yavaş kalk. Heh. Emir abiye sarıl. Sarıl abiye Emir.
Eşeklik tutuyor beni.
Emir sarıl, öyle düşersin anneciğim. Sarıl abiye. Anneciğim abiye sarıl. Emir. Efe yavaş. Efe yavaş. Efe düşmesin. Mermere düşer Efe. Dikkat et anneciğim.
Hayret ya.
Emir in abinin sırtından. Hadi abi yoruldu, in. İn Emir in. Allah Allah, dikkat et, dikkat et. <laughs> Emir olmadı, baştan hadi. Bin abinin sırtına. Emir ters binme.
Oh. Nasıl hocam? Ah, popo.
Emir öyle değil anneciğim.
Düzgün bir.
Heh, düzgün bin hadi. Heh, aferin. Heh, bin.
Bildi mi?
Abisi yavaş yavaş kalk abisi.
Kalkamıyorum.
Yavaş Efe. Yavaş. Heh, yavaş. Heh, sarıl abiye sarıl. Emir öyle tutma.
Yan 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 yan.
Sarıl abiye oğlum, sarıl. Heh, Allah gene düştüler. <laughs> Olmadı gene. Heh.
Çareyi bulduk.
Ne son çare? Efe ters biniyor. Nasrettin Hoca gibi ters biniyor Efe. Efe sürünerek gidilmez. <laughs> Anneciğim öyle sürünerek gidemezsiniz.
Emir bin.
Tamam hadi bin abinin sırtına bin. Bak abi izin verdi.
Emir bin. Uf.
Heh. Heh, bak bu sefer düz bindi, tamam. Heh. Efe nereye?
Ankara'ya.
Sürünerek mi? Efe emin misin? Kalk bakalım, ayağı sıkı tutuyor anneciğim. Kalk ayağa. Heh. Allah Allah, dikkat edin. <laughs>
Kafam. Kafam hocam.
Ne?
Kafam.
Anneciğim dikkat et diyorum sana. Dur bakayım, bırak bakayım ne yapacak Efe. Tekrar diyecek mi abi sırtına al beni diye. Ha, bak tek itiyor. Hayır öyle itme abiyi. Abi istemez öyle. Öyle itme abiyi. Heh. Bak dur bak ters. Heh, düz bindi abisi. Sarıl abiye. Kalk Efe hafif.
Altıma yapacağım Emir.
Heh.
Ay.
Sarıl abi. Sarıl abiye, sarıl abiye. Emir sarıl abiye. Efe sıkı sıkı tutuyor var ya. Yavaş git Efe.
Emir düzgün tut şunu.
<laughs> Anneciğim hadi gel biz ödevlerimizi yapalım. Emir seni bırakmaz böyle.
Emir çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin, kaçıyor.
Nereye? Sürünerek mi kaçıyorsunuz? Kaçıyorlar.
Kaçıyoruz.
Yakalarım ama sizi. Efe yavaş, Efe yavaş. <laughs>
Böyle kaçalım.
Gelin buraya ya, gelin. Baba uyuyor anneciğim, biliyorsun.
Benim.
Ha? Yoruldu abi, yeter artık.
Tamam bir kere daha son.
Ha?
Son hadi.
Tamam hadi. Son kez geç hadi. Abi son kez diyor hadi. Bak bu son şansın.
Tut.
Sıkı tut abiyi.
Sıkı tut.
Tut abiyi sıkı.
Bak indiririm bir tane.
Bak sonra abi indirir ama. Heh. Sıkı tut abiyi. Aferin. Sıkı tut. Sıkı tut. <laughs> Olmadı, bitti. Eğlendiniz. Hadi yeter bu kadar, abi ödev yapacak. Hayır, hayır abi ödev yapacak Emir. Bak, bak abinin ödevleri var. Bu kadar oyun yeter. Kızarım sonra.
Benim de kafamı.
Ne annem?
Kafama bak kızardı.
Bakayım anne.
Yarıldı.
Ödevleri bitsin abinin, sonra devam edeceğiz, tamam mı?
Tamam bir kere daha mı?
Hayır annem, yeter. Efe.
Emir.
O Efe. Efe bu oyun bitmez.
Kaçıyoruz şimdi kaçıyoruz.
Kaçamıyorsunuz. <laughs> Yürü sen de, kaç kaç kaç. Gidip bir Efe'ye bakayım neler yapıyor. Efe anneciğim. Efe, bu odanın hali ne böyle? Ne yaptın anneciğim böyle? <laughs> Bütün oyuncaklarını mı da çıkardın sen? <laughs> Oyun oynamak mı istedin? Anneciğim, bir sürü oyuncağın varmış senin. Toplayalım mı bunları, ne dersin?
İyi fikir.
Bence de süper fikir değil mi? Tamam o zaman. Hadi toplayalım bakalım bunları. Arkadaşlar merhaba bu arada. Efe birazcık haylazlık yapmış sanırım. Odasında bütün oyuncaklarını çıkarmış. Dağıtmış süper kahramanları. 88 parça olan bir oyuncak bloklar var yine bunları. Lego tarzında. İş makineleri burada. Bu poşetinde ne var Efe?
Balık oyunu var.
Aa, balık oyunun hatırladın, oltaları olan. Burada trenleri var Efe'nin. Aa Efe, kinetik kumunu unutmuşuz biz senin. Hatırladın mı? Bunların şekilleri vardı. Nerede acaba? O da ne Efe?
Doktor setim.
Doktor setin de mi burada?
Evet burada.
Evet, baksana.
Var
Burada gene oyun setim var. Taşlar. Harika kanatlar var burada. Bu ne? Bu kutunun içindeki ne anneciğim?
Uğur böceği ve
Evet. Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi. Burada büyük arabaları var Efe'nin. Bakalım başka. Başka neler var buralarda?
buralarda domino taşları var.
Bunun içinde ne var anneciğim?
Neyin içinde? Şunun mu?
Bunun içinde.
Legolar.
Legoların var küçük. Bakayım. Ha, küçük adamlar da var. Çok tatlı. Başka küçük adam var mı? Bir tane daha varmış. Bunları hatırlıyorum. Sanki bir itfaiyeci, bir polis memuru. Hepsini hatırlıyorum sanki bunları. Ama şu an yapılı değiller tabii. Efe doktor mu oldun? <laughs> Efe arkada neler var öyle? Meyveler falan mı var orada?
Evet.
Onlar neymiş? Ha, meyve pizza var. Aa, pizzaya bakayım.
<laughs> Bir pizza dilimi. Çok tatlıymış ya. Aa, orada da görüyorum bir şeyler. Orada da askerlerin mi var?
Nasıl?
Evet, burada bloklar var. Küçük arabalar. Bunun içinde ne varmış bakalım?
Onun içinde
Boya kalemlerin. Robotların burada, uçakların orada. Burada da var bir şeyler. Ha, bunu hatırlıyorum. Oynamıştık bunu seninle. Doğum gününde gelmişti hediye bu sokeyi. Burada Pepe'nin evi var.
ve krem.
Pepe nerede peki, içinde mi Pepe?
Yok. Galiba şunun içinde.
Köpüş içindeymiş. Gördüm. Bir de burada bir şey daha var. Yazı tahtan var sanırım. Bu da yazı tahtandı senin. Aa, burada da bilardo masan var. Efe bilardo masanın
Sana iğne yapacağım.
<laughs> Efe bilardo masanın topları sanki eksikti. Bulabildin mi?
Bulabildim ama nerede olduklarını bilmiyorum.
Bakalım bir. Çekmecedeydi sanki.
Sana iğne yapacağım.
Efe burası da çok karışık. Bakalım bulabileceğiz mi? Ay ne tatlı bir... Bu at mı oluyor acaba?
Onu gidiyor. Gidiyor.
Telefon buldum bir tane. Efe.
Bir bakayım.
Ama çalışmıyor anneciğim.
Ne telefonu? Yok, o çalışıyor. Bozuk değil o.
Ben çalıştıramadım annem. Pili mi bitmiş acaba?
Oo, bunun pili yok.
Sanırım pili bitmiş. Efe bence burayı toplamalıyız, biliyorsun değil mi? Bilardo topunu. Aa bak, kinetik kumun bir tane parçasını buldum. Çalıştı.
Ben sana bozuk dediği söylemiştim değil mi?
Bak fotoğraf sesi. Çok güzelmiş bu da. Kireç çarkları da ben hala... Aa buldum. Yok bu misketmiş. Efe bu oley işte buldum. Buradaymış. Hemen onu da oraya koyalım geri. Kaybolmasın. Tamam. Efe hadi bu... Doktor bey iğne mi yapıyorsunuz yoksa siz bana?
<laughs>
Doktor bey. <laughs> İğneyi görebilir miyim? Bu iğne mi? Bu ateş ölçer sanki doktor bey.
Ama burası sivri.
İğneniz nerede? Bakayım hemen gösterebilir misiniz?
Dur yine burada.
Hemen bana iğneyi gösterin siz.
Bak iğne.
Bir iğne vurur musunuz bana? Aa, çok acıdı, çok acıdı doktor bey, çok acıdı. Hemen krem sürün, krem sürün hemen. Çok acıdı. Evet, biraz olmanız gerekiyor ama. Çok iyi. Biraz geçti sanırım.
Bir de ağzını.
Bir daha dişlerime mi bakacaksınız? Buyurun.
Bu kadar.
Buyurun doktor bey.
Dişlerin çok çürümüş.
Hemen doktora gitmeliyim. Dişçiye mi görünmem gerekiyor?
Evet, dişleri çürümüş.
Çok teşekkür ediyorum doktor bey. Çok sağ olun.
Artık buraların toplama zamanı geldi.
Evet. Efe burada kıyafetlerim.
Burada dinozorlarım var benim.
Burada o bir çekmece dolusu dinozorum var.
Bak.
Burada nelerim var? Burada arabaların. Burada ne var? Burada bir şey var mı? Boya kalemlerin.
Orada bu.
Bakalım.
Aslında burada çok arabam var.
Oo, burada iş makinelerin var.
Ama burada senin bir sürpriz var.
Burada silahların.
Burada seni bir sürpriz.
Nasıl bir sürpriz? Bakayım. Evet, orada da küçük arabalarım var. Hadi annem buraları toplayalım, tamam mı? Çünkü biraz fazla dağıtmışız gibi. Ne dersin? Hadi bakalım. Ne oldu asker setine? Öncelikle bunu koyalım en alta.
Bunu başka bir yere koyalım bence.
Gördüm. Aa, orada da bir tane kumbara gördüm. Arabalar serisinde. Bunu koydum başka.
Ama onu
Bence bunu da koyabilirim.
şu kumbaranın içinde paralarım var.
Öyle mi? Bunu da koyalım.
Evet, yetişemez elim.
Bunu da koyduk. Ondan sonra bowling'ini, bilardonu koyalım. Bilardo setini koyalım mı?
Koy. Koy. Bunu başka bir yere koyalım ama.
Bilardo setini koyduk.
Bunu başka bir yere koyalım mı?
Nereye koymak istiyorsun onu?
Oo, ben de nereye koyayım?
Yakınlarda bir yere mi?
Ne?
Yakınlarda bir yere mi koyalım onu?
Yakınlarda bir yere. Neresi olur?
Pepe'nin evini de koydum.
Nereye koyalım?
Arkadaşlar biz toplayalım. Odamızın sonra size pırıl pırıl halini gösterelim, değil mi? Hadi bakalım. Evet, pırıl pırıl yaptık Efe'nin odasını. Hatta size bir şey göstereyim. Efe kaçtı.
Yok.
<laughs> Anneciğim bana yardım etmen gerekmiyor muydu? Birazcık ettin mi?
Ama benim koyduğum
Ay neden kırdım?
bunu
Unuttun değil mi?
oynarken Aldım bunu.
Topladım. Şimdi istediğin gibi oynayabilirsin, tamam mı? Bak asker setini de bıraktım, tamam anneciğim? Görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyoruz sizi. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz sizi.